Sese doğru gelin arkadaşlar. Bugün sizinle 35 abone özel babamın telefonunu tanıtacağım. Yani bazı merak edenler olmuştur diye düşünüyorum. En çok da Kürşat'ı merak ettiğini düşünüyorum. Çünkü Kürşat diyordu ki babamın telefonundan oynama ama bir görsün yani. Bir açayım bakın. En son kapatmıştım. Yani açıyorum. Açılmıyor bu arada. Abi açıl. Ya tamam. Ne oynasam ya? Abi. Bence Progress Bar oynayayım. Hadi abi. Bastım. Hangisi olsun ya? Bence Progress Bar 81 olsun. Aynen. Onun da olabilirdi ama 81'e bakmak istiyorum. Bakın. <laughs> İnterneti açık bıraktım. Aslında bunda bir sebebi vardı çünkü önceden kabul etmedi. Bir de Wi-Fi ile denedim. Wi-Fi ile kabul etti. Çok saçma. Tamam, şimdi Progress Sweeper. Ama kameradan oynuyorum. Kameradan oynamak bayağı bir zor. Ne yazıyor ki orada? Tamam. Tamam. Sonra şuradan. Şurada tehlikeli bir şey var gibi gözüküyor. Tamam. Progress Bar 95 gameplay gibi olacak. Ama sadece Progress Bar 95 değil. Babamın telefondaki bütün oyunlar, bütün oyunları göstereceğim hatta. Abone olduğumu da göstereceğim. Babamın telefonunda abone olmuştum yani kendi kanalıma. Tamam. Ama tabii ki videoları tabletimden çekiyorum. Bunu herhalde biliyorsunuzdur. Yoksa bu videoyu çekemezdim. Çünkü aynı babamın telefonunda oynadığım için yani kamerayı kullanıp başka tabletimi çekebilirdim anca. Bakın Whisper'da açıyorum. Bakın şimdi 3.14 ve 2'ye açtım. Yani <laughs> Kürşat'la aynısı diyebiliriz yani. Tek farkı haftalı olanlar dediğim gibi aynı. Ama inşallah Progress Bar 1 açmış olmamıştır. Eğer açıyorsam benden öndedir demektir. Baro Sistemi 2'deydim en son. Bir 3.14'ü göstereyim. Biz bakın açtım. <laughs> Buna çikolata derler. <laughs> Troll. Troll oynuyorum ya. Aa, arkadaşlar. Ben böyle bir şey deneyeceğim. Acaba kendi tabletimde ben Wi-Fi'yi açmadığım için mi yani zaman kabul etmiyor? Aha bak bunu deneyeceğim. Yani internette deneyeceğim bir gün. Progress Bar'a gireceğim. İnşallah orada ikinci gün yazacaktır. Yani yoksa küserim ben. Bakın. Bu da 3.14'ün Progress Sweeper'ı. Haydi be. Bak. Abi Scan Progress'ı gösteremeyeceğim çünkü bir elle oynamak çok zor. Yani mecbur siyah ekran göreceksiniz siz. Tamam. Bakın. Sonraki diyelim. Ben dediğim gibi buradan bakacağım. Bu arada. Abi bu ne zor. Kardeş bu ne zor abicim, ben bunu yapamam ya. Tam Progress Sweeper dedik de o kadar aldandık. Yani hata yapmak gibi olmasın ama. Yani aşırı zor. O be çok zor bitirdim ya. Çok tedirgin olarak bitirdim. 50. seviyeye ulaştım ya. Bu gidişle ben herhalde ulaşırım yani. Aha. Eğer ben sürekli Progress Sweeper oynarsam hızlı açacağım için Progress Bar Note 4.0 açılabilir. Aynen. Bayağı bir şey söyledim. Neyse 3.14'ü gösterdim. 2'yi de göstereyim bir. İkisinde de Sweeper oynayacağım. Çünkü Sweeper 3. favori oyunum. Ama zorluk olarak en sevdiğim oyun normal. Relax'ı sevmiyorum çünkü Relax aşırı geç bitiyor. Yani hem az puan kazanıyoruz. Yani o kadar çok beklememize rağmen çok az puan kazanıyoruz. Bir de üstüne bayağı bir fazla bekletiyor. Hadi be 3.14 açtım yanlışlıkla. Abi aynı şeyi açıyorum ya. Bu ne? 2 açacaksın sen. 2. 2'yi göster kardeş ya. Ha. 1 olarak gözükebilir ama 2. Nedense 2 1 olarak gözüküyor ama. Neyse ikinci yani. Güvenin bana. Ha. Bak şimdi umarım kaliteli olması kısa zaman değildir. Çünkü gösterebileceğim bu sayede Bar System 2 Progress Bar 2 olduğunu. Hadi. Bakın.
Evet. Kapat şunu ya. Kapat. Çıldıracağım ya. Tamam. Tamam. Şimdi şöyle tutayım. Ben de buradan oynayayım. Abi kedi yazıyor. Çok dikkatli olmalıyım ya. Hadi be! Abi çevir şunu, çevir şunu. Allah! Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın, bu ne? Abi bu nasıl ya? Abi az kalsın geçirmiştim ha. Hadi be! <laughs> Çevir şunu lütfen ya. Yana gidecek. Vallahi de şaka yapmıyorum ya. Relax mı oynasam ya? Ay. Abi, abi, abi yapma yapma. Ne o korktuğum iğrenç hata ekranı gelmesin. Oh be! Geçirmiştim burada ya. Abi çok saçma. Abi çok saçma bir hata ekranı var. Yani o kadar saçma ki saçmanın saçması, yani saçma ötesi. Ay korkmaya başlıyorum. Kapat. Baros oynayalım. 2 göstereceğim. Bir de proyum ama yani. Az puan geliyor. Pro'ma rağmen az puan geliyor. Böyle bir şey olur mu? Bunu sadece göstereceğim çünkü burada oynamak bayağı uzun zaman alıyor. Evet. Bakın böyle yeni teknoloji, 2020 teknolojisi arkadaşlar. Kürşat'ınki yanlış düşünmüyorsam, yani Kürşat Emir Görgülü adlı kanalındaki kullandığı şey yanlış düşünmüyorsam şeydi arkadaşlar. Nedir? Neyse ya. Hadi bakayım. Rollerball X7. Bu da Red Ball 4'e benziyor. Tek farkı Red Ball 4'ün birazcık daha çakması gibi düşünebilirsiniz. Nasıl tutsam ya?
Ha bak, ekran sürekli dokunduğunda kaliteli oluyor. Çok saçma bir özellik. Ama daha sonrasında mahvoluyor yani. Bu arada normalde bu oyun oynamak basit ama kameradan oynamak bayağı bir zor. Çünkü dediğim gibi kamera tutucum yok. O yüzden sürekli elimde tutuyorum. Yani bir elim şu anda, bir elimle oynamaya çalışıyorum ve çok zorlanıyorum yani. Gerçekten de şaka yapmıyorum. Bayağı bir zor. Bakın mesela. Nasıl oynayacağım acaba ya? Bunu şöyle tutarsam. Kolum. Bakın oynayamıyorum ya. Böyle oynayamıyorum. İnternet Kafe Simülatör belki oynayabilirim. İnternet Kafe Simülatör. Umarım kaldığım yerden başlatır. Yani bug olmaz yani demiştim ben. Bug da oluyor bazen. Arkadaşlar ama buradan baktığımızda monitörde oynuyormuşum gibi ama monitörde oynamıyorum. Bakın. Telefonda oynadığımı şimdi anladınız. Yani herhalde anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Yoksa üzülürüm. Ama bu oyunda oynamak zor ya. Yo, o kadar da zor değilmiş. Yani bir ele yeter yani. Bir tane şey yapıyorsun. Nedir ona? Kameraya çeviriyorsun. Bir tanesinde. Bir tanesinde de gidiyorsun yani. Çok da zor değilmiş. Ama yine de zor yani, siz de görüyorsunuz. Tamam. Abi ne kadar zorlanıyorum ya. Aç. Tamam. Şimdi gidelim. Fark ettiyseniz daha akıcı. Sebebi de yeni olması yani, dediğim gibi 2020. Abi ya bunu hassasiyeti maksimum yapacağım. Çünkü telefona bayağı bir geç hareket ediyor. Tabi eğer benim gibi geniş bir ekrana sahipseniz. Çünkü geniş olduğu için dönmesi uzun bir zaman alıyor. Çünkü geniş olduğu için dönmesi bitmiyor yani. Sürekli dönmeliyiz. Bakın. Sanki gerçekten tabletimde oynuyormuşum kadar büyük gözüküyor. Tamam. Sürekli ekrana iki defa dokunacağım. Bakın kaliteli oluyor daha fazla.
Abi telefonun yerini unutuyorum. Böyle bir zorluk olur mu ya? Görüyorsunuz yani. Kamerada oynamak zor. Telefon ama bilgisayarda oynamak çok zor değil. Çünkü bilgisayarda bir elimde tutuyorum, bir elimde de klavyeyle oynuyorum. Ama bu aşırı zor ya. Böyle oyun tamamlayamam abi. Nasıl tamamlayayım arkadaş? Şuna bak. Hadi be. Eşya gitmiş mi? Hadi be, gitmiş. Neyse arkadaşlar, oyun bende dalga geçti. Telefonu tanıttım. Eğer babamı da tanıtmamı istiyorsanız şey olsun yani 40 abone olalım. Bu 35 abone özel babamın telefonu tanıtıyorum videosuydu. Bir de abone olduğumu da göstereyim. Öyle. Bir dakika. Abonelikler. Podpiski. Çünkü dediğim gibi yani Rusça koyuyor. Çok saçma sapan kanallara abone olmuşum. Şu an izlemediğim kanallara abone olmuşum. Saçma sapan şeyler var. Bakın. Aboneyim. Görüşürüz arkadaşlar. Derim. YouTube Windows 10.